İlk aylarda İnönü Atatürk'ün ölümüyle alakalı yapılmış olan törenlerin hiçbirine katılmadı. Ve halk bir öncesi de olduğu için ilk günden başlayan işte heykel kaldırmalarla falan devam eden İnönü'nün Atatürk'le ilgili hiçbir törene, anmaya katılmamasını bilinçli bir tavır olarak algıladı. Ben hızlı gideyim düşüncesiyle arada kaynakları paylaşmayı da unuttum. Neyse buradan gidelim. Mesela bu Erdoğan Karakuş'un Türk-İngiliz İlişkileri kitabının üç yüz on birinci sayfasından alıntı. İlk aylarda da yani bin dokuz yüz otuz dokuz senesinin de ilk aylarında Atatürk'ün muhalifleriyle barışma operasyonu başlattı İsmet İnönü. Dolmabahçe Sarayı'nda bin yedi yüz kişilik bir çay partisi tertip etti. O çaya davet edilen bin yedi yüz kişinin ortak özelliği bütün Türkiye genelinden, sathından Atatürk muhalifi olan ve bu yüzden ama kendi ama korkusundan kendi kendine ama Atatürk tarafından verilmiş bir emir ve tehdit üzerine o güne kadar köşesine sinmiş, sesini soluğunu çıkarmamakta olan kişilerdi. bin yedi yüz ciddi bir rakam arkadaşlar. Çünkü o tarihte Türkiye'nin nüfusu on yedi milyon on sekiz milyon kişi arasında. Binde biri demektir herhalde. Değil mi? bin yedi yüz, binle çarparsak evet on yedi milyon. Çok ciddi bir rakam. bin yedi yüz kişi Dolmabahçe'de çay partisi verildi. bin yedi yüz tane Atatürk düşmanıydı bunlar. Siz gene isterseniz resmi tarihe inanın. Deyin ki bütün bunlara rağmen İnönü Atatürk'ün ölümüyle değil, kendisi ölünceye kadar aynen sağlığındaymış gibi Atatürk'ün canı, ciğeri, arkadaştan öte dostu, gözünün nuru olmakla falan devam etti. İsterseniz öyle deyin. Resmi tarih öyle diyor. Ama tabii o zaman bu bin yedi yüz Atatürk düşmanını Dolmabahçe'de Çay Partisi'ne niçin davet etti? Tarihsel bir olgu bu. Yorum falan değil. Bunu da tabii izah etmek mecburiyetinde kalacaksınız. İlave etmiş olalım.